Evet dostlar, teknik servisimize iphone 12 Pro cep telefonu geldi. Cihaz gerçekten çok ciddi bir şekilde darbe almış, yere düşmüş. Bakın gördüğünüz gibi arka cam, arka kapak komple kırık. Hop çevirdik. Ön tarafta da bir kırık var. Bu cihaza komple ekran ve kasa değişimi yapılacak. Cihazın tahmini tamir süresi ön cam değişimi 2 saat, arka cam değişimi 2 saat sürse 4 saat gibi bir zamana ihtiyaç var. Kasa değişiminde özellikle şu yan tarafların taşmamasına, orta kasaya geçmemesine çok dikkat ediyoruz. Tertemiz bir şekilde pürüzsüz olması. Sizlerin de cep telefonlarınızda özellikle Apple iPhone modellerinde arka kapak, orta kasa ya da ekran değişimi ihtiyacınız olduğunda teknik servisimize bekliyoruz. Yerimiz Kadıköy'de Altıyol Boğa heykeline çıkan ana cadde üzerinde. Şurada Söğütçeşme Camisi var. Hemen burada hop Teknove binamız 5 katlı. Sizleri de bekliyoruz.